E-Bagcik TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Fidan bağlama ipinin nasıl kullanıldığını ve bu konuda sarım aşaması, görmüş olduğunuz gibi sarımını görüyorsunuz. Türkiye'de eşi benzeri olmayan patentli ürün. Ürünlerimiz silikon oranı %100 iplerdir. Silikon oranı %100. Anacı boğmaz, kesmez. Anaç büyüdüğü zaman esneme kabiliyeti ipler. İpimiz nasıl kullanılır arkadaşlar? Hemen göstertelim burada. İpimiz, almış olduğunuz bobini ters çeviriyorsunuz. Burada ucu var. Şu şekilde çekiyorum. Aparatiftir ürünlerimiz. İşçilikten tasarruf. Yani modern ürünlerdir bunlar. Görmüş olduğunuz bu ürün modern ürün. İçten çekerek istediğiniz ebatta 5 santimse 5 santim, 10 santimse 10 santim, 20 santimse 20 santime kesiyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Ürünü kullanırken sizden tek ricam var. Anacı bağladıktan sonra ipi sündürmemeniz, yani elastikiyetini almamanız gerekiyor. Gelişi güzel bağlamanız gerekiyor. Eğer ki gelişi güzel bağlamazsanız, ürünü sündürürseniz bağlama ipinin hiçbir fonksiyonu yok. Yani hiçbir işe yaramaz. Silikon oranını almayacaksınız arkadaşlar. Gelişi güzel bağlamanız gerekiyor. Bu konularda teknik bilgi almak isterseniz arkadaşlar, E-Bagcik kanalımıza lütfen abone olalım. Veyahut da telefon bilgilerimiz şu an kanalımızda mevcut. Oradan telefon açarak bu konularda bizden bilgi alabilirsiniz.